Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi üçüncü ünite konularından birisi olan Asr Suresi hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Arkadaşlar, bu dersimizde neler öğreneceğiz onlara bir bakalım. bir. Asr Suresi hakkında kısa bilgiler. iki. Asr Suresinin okunuşu ve anlamı. üç. Asr Suresinde vurgu yapılan hakikatler. dört. Hakikatlerin yorumu. beş. Konu hakkında soru ve cevaplar. bir. Asr Suresi hakkında kısa bilgiler. Asr Suresi, Kur'an-ı Kerim'in yüz üçüncü suresidir. üç ayettir. Mekke döneminde inmiştir. Adını ilk ayette geçen zaman, çağ, ikindi vakti gibi anlamlara gelen asır kelimesinden alır. Asr suresi, namazda Fatiha suresinden sonra okunan kısa surelerden birisidir. iki. Asr suresinin okunuşu ve anlamı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim. Anlamı: andolsun zamana ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip de salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler, birbirlerine sabrı tavsiye edenler başka. Onlar ziyanda değillerdir. Sevgili öğrenciler, Asr suresinde insanı ebedi hüsrandan, kötü sondan kurtaracak yollar gösterilmektedir. Bu bağlamda Asr suresinde inanıp salih amel işleyenlerin, yani yararlı ve güzel iş yapanların, birbirine hakkı ve sabrı öğütleyenlerin hem bu dünyada hem de ahirette mutlu olacakları, bunları yapmayanların ise zarar görecekleri bildirilmektedir. üç. Asr suresinde vurgu yapılan hakikatler. A. Asr suresinde öncelikle zamana yemin edilerek onun insan hayatındaki yeri ve önemine dikkat çekilmektedir. Çünkü zaman insanın hayatını içinde geçirdiği ve her türlü eylemlerini gerçekleştirebildiği bir imkan alanıdır. Allah Celle Celaluhu böyle kıymetli bir gerçeklik üzerine yemin ederek zamanın önemini vurgular.
B. Asr suresinde zamanın kıymetini bilmeyip ömrünü boşuna geçirmiş kimsenin ziyanda olduğu bildirilir. Ancak şu dört özelliğe sahip kişinin kurtulacağı ve hem dünya hem de ahiret mutluluğunu elde edeceği belirtilir. bir. Samimi bir şekilde iman etmek. iki. Salih amel işlemek. üç. Hakkı öğütlemek. dört. Sabrı öğütlemek. dört. Surede anlatılan hakikatlerin yorumu. Kişinin zamanın kıymetini bilmesi gerekir. Bu dünya hayatı ebedi hayata hazırlık yeridir. Boşuna harcamamak gerekir. Bunun için öncelikle Cenab-ı Allah'a iman etmek lazımdır. İmanın gereği olarak da ibadet edilmeli, yararlı iş ve davranışlar yapılmalıdır. Birlikte yaşadığımız insanlara inançta, bilgide ve ahlakta hak yani gerçek ve doğru anlatılıp tavsiye edilmelidir. Bunun yanı sıra hayatın çeşitli şartları, maddi ve manevi zorluklar karşısında kişiye sabır ve dayanıklılık telkin edilmelidir. Görüldüğü gibi Asr suresi, Kur'an-ı Kerim'in en kısa surelerinden biri olmakla beraber Kur'an'daki bütün dini ve ahlaki öğütlerin özü sayılmaya değer bir anlam zenginliğine sahiptir. Sevgili öğrenciler, şimdi de konumuzu pekiştirmek için konuyla alakalı hazırladığımız iki sorumuza bakalım. bir. Asr suresinin okunuşu hangi şıkta doğru bir şekilde verilmiştir? Burada numaralar var arkadaşlar. İsterseniz birlikte ilk önce suremizi okuyalım. Daha sonra hangi şık olduğuna karar verelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. yedi ile başladık. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus salihati ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Dolayısıyla arkadaşlar nasıl oldu? İlk önce yedi, daha sonra beş, ardından üç, bir, iki, dört ve altı. Bu şıklara baktığımızda doğru cevabın B şıkkı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuz, Asr suresinde bir Müslümanın sahip olması gereken temel özelliklere vurgu yapılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu ilkelerden biri değildir? A. Samimi bir şekilde iman etmek. B. Salih amel işlemek. C. Hakkı tavsiye etmek. D. Hastaları ziyaret etmek. Arkadaşlar cevabımızı suremizi okuyarak bulabiliriz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husr. Ardından hangi ayet geliyor? İllellezîne âmenû, iman edenler, yani A şıkkı.
Evet, doğru. Ardından ve amilus salihati, salih amel işleyenler. Devamında ve tevasav bil hakkı, hakkı tavsiye edenler. Devamında ve tevasav bis sabr, sabrı tavsiye edenler olacaktı. D şıkkına baktığımızda hastaları ziyaret etmek diye bir şık var. Asır suresinde vurgu yapılan temel ilkelerden birisi değildir. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı, hastaları ziyaret etmek olacak arkadaşlar. Sevgili öğrenciler, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.